Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni Minecraft Psychologic bir P U B G videosuyla ve yeni gelen oyunumuza modu ile onun yanı sırasında oyunumuza yeni gelecek silahla onu da göstereceğim. Onun yanı sırasında o dün gösterdiğim bagajiklerin, o arabacıkların şekilcikleriyle, kungfucukla, petçikle, ebecikle, nikahçıkla ama en önemlisi dediğim gibi yeni modumuzda siz güzel izleyeceğin karşısındayız. Biz sizler için ne yaptık? Biz gece bilet kestik arkadaşlar ve Vietnam serverine girdik.
Vietnam.
İyi, helal olsun. Şak şak şak.
Alkışlamanız lazım. Böyle burada alkış yok.
Evet,
Vietnam serverine girdik çünkü gerçekten oyunda çok fazlasıyla olay var. Daha bizim görmediğimiz, daha da sizlere göstereceğimiz çok fazla olaycık var ve size zaten girip bu şimdi bir tane gameplay'cik yapacak bununla ilgili. Zaten sizler de bunu girip göreceksiniz birazdan. Ama oyundaki en güçlü olay kesinlikle o arbaletçik. Arbaletçi de zaten daha önceki videoyu izleyenler vardır. Ama gene görmeyenler için göstereceğim. Bununla bitmiyor tabii ki. Ki oyunumuza yeni gelecek muhabbetçikler var, yeni gelecek R P'cik de var. Dün gösterdiklerim diğer geri kalanı var ve baya baya güzel şeycikler var ve bir de sizlere şöyle bir hatırlatma yapayım. Biz dün bunu görmemişiz. Nasıl görmedik bir fikrim yok. Etkinlik kısmına girdiğinizde burada en alttaki kutuya girdiğinizde bu Mystic e, Forge'a geldiğiniz zaman burada yeni setler geldi.
Bence yanlış yere koymuşlar.
Evet evet yeni setler geldi ve biz bunu görmedik. Yorumlarda baya bana bir yorum geldi. Baya baya bunlarla ilgili yorum vardı. Abi geldi niye görmediniz? Bunu da çekseydiniz keşke falan diye. Biz buna bir gün geç kaldık ama sıkıntı değil. Oyunumuzda tabii bu dalgıç seti diye geçiyor ki bence çok güzel bir set. Aşırı derecede ince yapılmış bir şey.
Çok güzel.
Bende bu yok. Bende bu set de yok bu arada. Bu kask var ama bende bu set de yok bildiğim kadarıyla. Ne bu? Space Guardian seti. Bir de tabii ki var mı?
O sende olması lazım.
Olabilir aslında bende ya bu.
Şey yok abi, siyah set yok, bir de alttaki o gelinlik gibi olan.
Yok yok yok. Yok, bu da yok bende. Baktım, ben bakmıştım. Bende olanlar bunlar. Bunlar tabii ki halen de oyunumuzda duruyor. Bunların hepsi var bende. Bende bu gelinlik yok. Bu maid suit yok daha doğrusu, gelinlik diyorum. Bende bu yok. Bu var. Bende bu da var. Bende olmayanlar bu. Toplamda dört tane setçiğim var. Tabii ki gene o oyunda biz tabii ki onun da şimdi bu videoda bunu açıp sizlere bunun gameplay'ini yapmak isterim. Halen daha bizim oyunumuzda. Halen daha şu an P U B G'de yeni mod yok arkadaşlar. Yani yeni modda büyük ihtimalle gün içerisinde gelecek, halen daha bekliyoruz ama şu an biz bunları açarsak bunu atabileceğimiz bir gameplay yeri yok. O yüzden isterseniz yarın yeni modu oynarken öncesinde bu seti açalım mı? Öncesinde ben büyük ihtimalle bu setle oynarım veyahut da bu setle oynarım. İkisinden bir tanesiyle oynarım. Yarın bunu yapmamızı istiyor musunuz? İstiyorsanız bunu da açın diyorsanız böyle bir buna otuz bir bin beğenecek gelirse yarın tak paket servis kardeşim bizde boş yok. Sizler için en iyisini hem bunu da açacak hem de girip bunlarla beraber bir tane gameplay'cik yapacak. Bilginiz olsun ve onun yanı sırasında çok fazla lafı uzatmadan gene söyleyeyim. Şeyi de göstereyim. Ha, rütbe olayını da muhabbetini de göstereyim. Çok fazla lafı uzatmadan şunu da söyleyeyim size. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim şu an e, dünya finallerimiz yarın olacak. Bugün ayın beşi ya altısında başlıyor. altı yedi sekizinde olacak. altı yedi sekiz Ocak. Yani yarın on dört sıfırda biz gene Barışçı kanalda, bu kanalda canlı yayında Watch Party'de olacak. Maçları canlı canlı izleyecek. Sizlerle beraber kesinlikle kesinlikle şu an dikkatleri buraya verin. O zili tümümü diye bir kontrol edin. Alarmınızı kurun, telefonucuklarına. En son biz en sonki dünya şampiyonası biz kırk dokuz elli bin izleyici yapmıştık galiba veya daha fazla olabilir.
Abi altmışı gördük.
kırk altı.
Yo yo yo, o ilk P M G C'ydi, altmıştı.
altmış değildi.
İlk P M G C'de biz altmış altmış beş bin gördük. Ondan sonra geçen seneki Dünya Şampiyonası biz kırk dokuz elli bin gördük. Bu Dünya Şampiyonası çok önemli. Bu dünya zaten bir önceki elemelerde dünya genelinde en fazla izlenen kanal biz olduk. Birinciliği biz aldık. Bunda da büyük ihtimalle öyle olacak. Sizlerle beraber bunu yapacağız. O yüzden kesinlikle desteği unutmayın. İnşallah Allah kısmet ederse zaten Dünya Şampiyonası'na ismimizi yazdıracağız. Burada zaten oyundaki oylamada dokuz yüz doksan milyon olmuş. Bak normal bir rakam değil. bir milyar oluyoruz. Ve arkamızdaki Endonezya rakibine iki kat, iki buçuk kat fark atmış durumda. Bunun için de sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle oyunda göstermem gerekenlere girelim abi.
Saat kaçta olacak abi, saat kaçta onu unuttuk galiba.
Ne? Saat ikide on dört sıfır söyledim.
Tamam abi.
on dört sıfır oluyor ama tabii ki zili tüm olarak yaptığınız zaman gerçekten video yükleme anında bildirim geliyor. Anında direkt tak diye bildirim geliyor size. Direkt yukarıdan tak direkt bildirim düşüyor. Oradan bilgi dahilinizde olsun. Burada bu arada şeyler geldi mi ona bakacağım ben sizlerle. Gelmiş. Gelmiş. Gelmiş abi.
Aa.
O bak daha, daha haftalıklara düşmemiş bu. Aa, genel total değişmeyecek, sadece haftalıktan mı olacak?
Haftalıkta var haftalıkta evet. Bizim şu anlık yok.
Aa, bunda olmuyor, bunda olmuyor. Bunun arasındaki farkı anlayamadım ben.
O biraz daha böyle cafcaflı geliyor bak.
Evet evet. Bunun biraz daha bunun biraz daha şeyler belirgin. Olaycıklar bir tık daha belirgin. Artık haftalık yerinde de ismimiz yazacak. Ama normal sıralama rankında bir şey yok. Bunları da keşke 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 buna da getirseler.
Bunda yok.
Keşke buna da getirseler.
Çünkü emek veriliyor orada, güzel bir emek.
Profile gir abi.
Ay.
Aa, Cloud da geliyor.
Ne lan?
Güzel.
Abi bu sadece sende olmuyor.
Cloud.
Yanındaki partnerin de kırmızılaşıyor.
Wow.
Yok Cloud.
Prestij. Ay bu güzel.
Bu Cloud abi en fazla haftalıkta popülerlik veren o.
Wow.
Ha Fer abi o zaman geldi.
Sonra abi birinci <laughs> aldı.
Ferah.
Fer abi kaçta?
Ferah abi o zaman gel.
on beşte.
Ferah abi burada on beşte genelde. Burada
Oraya geçer, arada arada bunlar.
Guardian Ranking'de yok ama haftalıkta da yok, normalde de yok. Ya zaten oyun gerçekten oyuncu kaybettiğini nereden anlayacaksınız biliyor musunuz? Ciddi anlamda oyuncu kaybediyor ve artık buraya pas olaylarında dünkü kıyafeti bir resmini gösterir. Gelecek e, buraya pas sezonundaki kıyafet ekranda gördüğünüz gibi olacak. Mükemmel derecede güzel öldürme mesajlı bomba falan var. Bir sonraki Royal Pass'ın da e, olaycığı geldi elimize. Şimdi sizlere hızlı bir şekilde onları göstereyim. Aa, bu, bu direkt artık bizim gözükenlerimiz değil mi? Mesela üç tane buraya bir şey mi seçmem lazım?
Evet.
Elimi mesela ne seçeyim?
Evet, üç tane istediğini seçebiliyorsun.
Headshot, top on rate, win rate diyor. Hop! Gördüğünüz gibi sağda da sağda da artık bunları gösteriyor.
Hmm.
Büyük ihtimalle bizimkiler e, K D A'sı artık kötü olan arkadaşlarımız, az olan arkadaşlar bunu göstermeyecek.
Birincimiz.
Win'ini, kaç maç oynadığınızı, top on, işte headshot'ları, ebeleri, nikahları büyük ihtimalle bununla bayağı otuz birli bir şakalar göreceğiz. Hangisi otuz bir olsa bizim orada o gözükür büyük ihtimalle. Bunları artık siz editleyip gösterebileceksiniz. Burada hangisini istiyorsanız onlar gözükecek. Bilgi dahilinizde olsun, zaten şeyler de geldi büyük ihtimalle.
Çerçeve mi?
Aynen.
Ha, en altta benim mite window diyor bak.
Bak bunlar da geldi.
Geldiyse buradadır.
Bunlar da bunlar da geldi geldi. Bunlar da geldi.
Yok onlar vardı son altı alttaki aynen bu ve yandaki yok.
Bunlar var zaten. Diğerleri gelmemiş.
Ha, bu ikisi. Buraya daha desenler gelir var ya. Çok fena desenler gelir. Bu ne lan?
Aa, buradan alınıyor.
Aa bir şey geliyor.
Buradan alınıyor.
Bu şey kanka, bu bu geri dönüş etkinliği.
Dönüş.
Oğlum Scarlet ne güzel.
Doğru doğru.
He abi.
O şey bence.
Peki bunlar dük Peki bunların bak dükkanında bir de biz şunu da biz şunu da söyleyeyim size. Şuradan dükkanında da bir şeyler var ama bu, bu puanlar bizde yok galiba. Bak.
Evet evet bu Vietnam serverına ait.
Doğru.
Bu bu Viet oğlum şuna baksana.
Mavili. Oy.
Çok bak harbiden çok güzel ha bu. Gerçekten çok iyi.
Bu bizde var mıydı lan? Bu ne?
Baksana.
Bizde yok.
Batik. Batik seti bu.
Aa Indomie.
Robot mu?
<laughs> Sponsorluk almışlar.
Ne o?
<chuckles>
Ee, şey ya bu hazır çorba var ya.
Bir.
Noodle noodle.
Makarna makarna.
Noodle noodle noodle.
Aa bak Zoxy var.
Anladım.
Ne yapalım lan?
Arıcık var. Aa adamlara adamlara
Bunlar geldi bize geldi.
Bunlar çok iyi ama ya.
bu adamlara bunlardan geliyor ama.
Evet.
Oğlum adamlara neler neler geliyor. Aha.
Aa bu şey.
O!
Aa.
Bu var ya çok
Nadir
Ana avradına oğlum buraya
eskidir bak.
setlerden.
da vermeyin lan bunu.
Oyunun var ya ilk setlerinden biri budur belki de.
Evet evet en nadir setlerinden bir tanesi.
Evet. Karga seti en
Oha.
Yani bu, bu kimsede yok, bir daha
nadir.
Demek ki demek oğlum niye bunlara getirildi o zaman?
gelmedi.
Demek ki bize de gelecek. Genellikle çünkü bunlara gelen şeyler bir sonra bize de geliyor. Ama
Bize geldi bir defa.
Abi bir, sağ, bir sağında da var bir tane abi bak bana.
ama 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 bu çok güzel. Ama bu çok güzel. Bunu ben çok beğendim. Bunun altı da varsa mükemmeldir. Bunda ne var?
Çok iyi.
Bunu geç de en güzeli bu bu arada ya.
Değil mi bu?
En güzeli net bu. Babe Suit gibi.
Da niye altı yok bunun?
Evet altı niye yok ben de anlamadım. Bunların mavi kristal muhabbeti var ama ya. Bak burada artık şey skinler de geldi, görüyor musun?
Renk paketi.
Ha, renk paketi, Vector Pack, Uzi Pack ki bunları şimdi şimdi ısındırıyorlar arkadaşlar. Ya, yakında böyle girişlebilir silahlara otomatik olarak şey gelecek. Ee, renk paketi seçme muhabbeti gelecek. Kesinlikle adım gibi eminim bunun geleceğine. Ekstra oradan para kazansınlar diye. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Hemen daha göstereceğim şeyler var. Bu yeni Royal Pass'cığımızın muhabbeti. Yeni Royal Pass'ta gelecek olaylardan bir tanesi. Çok tatlı gene skincikler var. Harbiden tekrardan söylüyorum. Burada bu arada Phantom Wonderland yazıyor. Buna bakmayın. Yani çünkü daha beta'da gözüktüğü için bir önceki Royal Pass'ın şeklini veya ismi oluyor. Yani yeni gelenin adını daha koymuyorlar buraya. Böyle bir kıyafetçiğimiz var bu arada, değil mi? Evet. Bunny Uniform seti diye geçiyor bu. Doğru mu?
Ya normal bir set.
Doğru doğru.
Tavşan seti, tavşan seti olarak geçiyor bu. Hemen buraya geçelim. Bir tane burada Musincik var. Güzel bir Musin.
Çok güzel.
Güzel bir Musin bu arada.
Bu Muhsin'i bir düzeltin Allah aşkına, yamuk gidiyor ya.
Harbiden çok güzel bu arada ya.
Musin Musin.
Yamuk desen getiriyorlar bir de.
Çok tatlı bir çanta. Çok tatlı bir çanta var. Ayı çantası var burada. Geçelim.
Harbiden iltifat yüksek değil mi?
Ha, burada bir dansçık var. İyi bir emojimiz var. Nasıl bir dans?
Bir sana bir sana.
İyi, iyi bu arada.
Bu nasıl bir dans lan böyle?
Anlamadık. Anla Aa!
Bak iyi, iyi.
Aa, güzel.
Çok iyi.
Bak yine abi.
Göbek atıyor.
Harbi güzel lan bu. Güzel yapmışlar. Bir tane süslemeciğimiz var. Bir paraşütçümüz var. Bir flash bombacığımız var. Oo, bu şey lan.
Abi
Ee, e,
Futbol seti mi?
Iron Man. Iron Man'e benzemiyor
Iron Man
yok.
mu?
seti oğlum bu.
Power Ranger öyle bir şey var.
Power Rangers'a da benziyor aslında. Power Rangers ama tam Power Rangers, Power Rangers bu kadar kalın değil, kaba değil. Power Rangers çok ince bir çizim.
Bak Iron Man'e benziyor abi.
Ama Iron Man vibe'ı var bildiğin. Iron Man setini getiriyorlar oğlum Rapes'e.
Kafasına bakalım bir kafasına. Aa bak iyi.
Bir tane buggy'ciğimiz var. Güzel bir buggy'miz var.
Güzel.
Güzel.
Shark buggy'si diye geçiyor.
Harbiden.
Emoji burada yüklenmedi diye adam akıllı ki Kung Fu'nun e, mumyası aslında. Onu da aha baksana.
Biz göstermiştik.
Baksana kardeş şuna. U M P güzel.
Abi şey.
Harbi güzel. Harbi güzel.
Bu M P çok tatlı olmuş.
S iki G kanka. S iki G. S iki G diyoruz biz bunu. Biz buna S iki G diyoruz.
Abi de güzel olur ya.
Bu arada mavi mi yok?
Burada daha önceki setler daha önümüze çıkmadı. Çıktığı zaman gösteririz zaten. Ve yeni gelen oyunumuza M dört
Bak. Harbiden.
Ne abi?
mükemmel, aradan geçen ışığın güzelliğine bak. Nasıl ya? Bak.
Bunu biraz gördüm ama tam
Abi bu
Görüyor
olarak göremedim ama
orijinal.
musun?
harbiden çok fena.
Abi bu orijinal mi? <laughs> Gerçek mi bu?
Evet, evet. Sürekli gidecek. Sürekli geçecek bu bu arada. Sürekli geçecek.
Asıl şeyi çok güzel ya.
Bulutlar falan var.
Vuruş efekti.
O, bu, bunun vuruş efekti de var.
Dur onları daha göremedik. Vallahi görmek istiyorum.
Evet. Şimdi izleyin sadece.
Aa, söyle.
Abi çok iyi bu.
Dur bakalım. Geç hadi geç. Güzelmiş, güzel, beğendik.
Ne geç abi?
Adamla bir bakmaya doyamadı.
Oğlum adam. Oğlum yeter tamam, kill mesajını göster.
Ama ama harbiden bir mesajına bak.
Aa! Göster bakayım. Bize göster bize.
Abi ya bize göstermiyor.
Ha, siz görmüyor musunuz?
Yok yeni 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 görüyoruz biz.
Hayır. Yeni kapattı.
Kill mesajını göremedik biz.
Oğlum güzel. Yandan
Of şuna
Tekrardan.
girip
bak.
O ne?
ooo gözü müzü de
Ejderha mı?
Ananı arvadını.
yanıyor. Bebek gibi yapmışlar. Bu da.
O kobraya benzemiyor mu abi?
Gibi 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 gibi.
Başarılı.
Bu, bu taş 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 kopravu.
Şey, balina balina.
Bu da kutucu büyük ihtimalle. Tabi Glorious
Aa.
Abi mangal seti bu.
Moment'ını bir o ananı avradını bu ne?
Oo!
Ne?
Abi Thor, Thor M dört bu.
<laughs> Harbiden bu neymiş böyle? Inspect Emote nasıl acaba? Ha, göstermiyor mu onu? Ha, daha yok. Oy! Bu ne lan?
Oha yıldırım
Aa!
Şimşek çarpıyor.
Ne? Kill mesajı mı bu?
çakıyor.
Şey mi?
Hayır hayır.
Nedir?
Vuruş efekti.
Vuruş efekti. Vuruş efekti bu.
Vuruş efekti.
Vay.
Abi çok
Adam
Yoksa M dördün sonu mu
başarılı yapmışlar.
adama adama vurdukça şimşek.
geliyor?
What?
Oy.
What?
Of.
Kardeşim bu M dört neymiş bu?
Artık buz diyarına bay bay diyebilir miyiz abi?
Artık
Bu yerden bay bay.
Ya bilmiyorum, belki geçebilir ha.
gerçekten yani bay bay diyebiliriz. Şu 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 elektrik atması çok sıkıntıymış. Elektrik atması çok sıkıntı. Adama da böyle elektrik çakıyorsan ki öyledir. Bu kullanılır. Pay to win'e doğru gider bu oyun. Zaten buz diyarı milleti sıkıntı yaratıyor. Bu şimşek çok, baksana şuna. Öyle bir duman mı var?
Adam bir demeç yese abi yüzünden kıvılcım çıkacak.
Hay hayatı kayıyor.
Hı.
Aa, Battle Puppet.
Aa,
Battle.
Bu iyiymiş lan bu.
Güzel, güzel.
Tam T D M'ci böyle gel V S.
<laughs> Güzel set, güzel set.
O
Harbi güzel set. Nami lan bu.
Bak tam istediğimiz gibi yapıyorlar artık. Ha, hitbox'ı düşük böyle.
Evet, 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 evet.
Rahat.
Bu P D P milleti çizdiği setler arkadaşlar bunlar.
Ne oldu?
Aa, çantanın
İzleyeceğiz bunları istiyoruz.
aa çantalı çok güzel.
güzelliğine bak.
Ha Mbappe yap bakayım.
Evet, evet, evet. <laughs> Salak.
Üçüncü Geçmişti.
<chuckles>
Harbi, harbi güzel.
Harbi Mbappe.
Güzel yapmışlar. Bu arada çantanın kılıncı var. Burada bir tane bizoncumuz.
Bu ne?
O ne lan? Ah, bunu Vural, bunu Vural gördüğü gibi şunu nasıl ay yıldıza benzetip, nasıl Türkiye'ye benzetip, nasıl Türkiye bizonu geliyor der.
Bu ne onlar? Türk bayrağı. <laughs>
Oynat. Türkler için bizon geliyor der. Harbi benziyor. Ay var yani onlar, hilal. Hilal'den dolayı. Güzel bir U M P setçimiz, güzel bir U M P olaycımız geliyor. Böyle bir çantacımız da. Bunları hızlı geçiyorum. Bizi çok sarmıyor çünkü bunlar. Çanta güzelmiş bu arada lan.
Abi vardı sanki.
Yok yok yoktu.
Aa iyi. Ya bu setler.
Yoktu.
Yok yok.
Çantayla tava güzel bu arada. Beğendim. Tam böyle bizim o Miyavsu setleri dediğimiz. Abi bir tane daha U M P var.
İlla çatıya gel atlayalım.
Bir kendi bir kendi çatı.
Aa.
Aa, onun onun U M P'si bu.
Aa.
Demeyecek gördüğümüz Miyavsu setinin e, şeyi U M P'ci.
Hmm, doğru.
O nasıl bir kask lan öyle? Ve bu da şu dün sizlere gösterdiğimiz Polaris Island.
Bunlar ne lan? Yeni araba mı?
Bu Livik'teki araçların skin'i ve buggy'lerin de skin'i burada gözüküyor. Biz demiştik sizlere göstereceğiz. R Z R Pro R dört ile R Z R, diğeri de R Z R'ın diğer Pro versiyonu.
Anladım. Doğru.
Bir tane mavi rengi var. O arkadan daha...
Sağdaki buggy mi?
Evet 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 ona geçeceğim.
Abi, abi.
Şuna bak. Bu çok iyi. Çok iyi bu. Çok iyi.
Ben fazla Livik bilmiyorum ama tarihsel
Ya Livik'i geç de, Livik'i geç de bu, bu mavi alınır. Bu mavi al. Baksana şuna.
Ananı oğlum değişmişlerin her şeyi değişmiş bunun.
Evet evet evet. Buggy'yi değişmişler. Güzel yapmış.
Polis mi yazıyor?
Polis. Aa, Polaris.
Evet evet polis. Ha
Polis, Polaris tabii.
Polaris.
Polaris.
Ha, aşağıdakine bakalım.
Polise.
Diğer desene bakalım. Nasılmış o? Ha,
Aa,
Ha çöl gibi.
bu da güzel.
mavi de güzel ama.
Bu da güzel. Bu da güzel. Mavi de güzel, bu da güzel. İkisi de güzel bu arada.
Mavi
İkisi de güzel.
Abi zaten çölmüş abi.
ben bu harbi bunlar alınır ha.
Evet. Oy, üstten güzel gözüküyor. Harbi güzel yapmışlar. Desert versiyonu yapmışlar. Bu Miramar'da tam basılır, kullanılır bu arada. Bu da artık Kung Fu e, muzun Bruce Lee dediğimiz muhabbetin artık skinleri.
Bu ne lan?
Bu nasıl, bu ne oğlum?
Girdik bak yeter artık.
Güzel ama. Güzel. Güzel. Güzel yapmışlar. Güzel.
Abi bak sana bir şey
Harbi.
Bu Messi maskesi değil mi abi?
söyleyeyim mi?
Evet.
Bu siyahın bence sarısı olmuş.
Oy.
Ay bu da çok güzel.
Oğlum bu set daha iyi lan.
Bu çok iyi. Bu daha iyi.
Bu set daha iyi.
Abi seti komple siyah yapsalar daha güzel olurdu.
Yok ya, altın kaplama biraz daha honor tarzı.
İşgalcinin yüzü gibi abi.
Zaten dedim ya işgalcinin sarısı bu diye.
Aa, bu da güzel.
Bu çark abi direkt ya.
Bu da güzel.
Oğlum harbi ne yapmış bunlar? Çok değişik güzel setler gelmiş.
Bu Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee'ye yakışıyor.
Abi niye böyle yaptılar?
Oğlum her şeyi yapmışlar. Adamın ısınma şeyini bile koymuşlar. Güzel yapmışlar ya. Bence Bruce Lee gibi bir karakterin, e, bir insanın böyle bir oyunda ayrı bir onurlandırılması çok daha güzel bir olay. Tabii Tencent'in de işine yarayan bir olay. Buna bayağı para dökülür çünkü. Bayağı bayağı bu açılır, bayağı bayağı buna basılır. Gayet güzel olmuş. on numara beş yıldız yapmış ama. Aa, Bruce Lee tişörtünü falan da getirmiş. Oğlum bayağı Bruce Lee ile alakalı bir sürü şey getiriyorlar lan adamlar. Altta bu arada ba- araba falan da var.
Paket Bruce'in paketi direkt.
Evet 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 evet. Aa, Bruce Lee yazan tava. Tava da güzel. Şeyi merak ettim.
Oğlum.
Smoke bombası, el, bo- el bombası ama el bombasını öldürme mesajı yok. Arabayı merak ettim ben.
O arabanın önündeki gerçek mi?
Aa!
Dur dur, uçak normal.
Aa, arabanın önündeki ne?
O arabanın önündeki ne? Onu ne uğradı?
Ananı satayım.
Bu ne lan?
Oo.
Oy.
Ne yapmışlar?
Dragon abi, Dragon bu. Year of the Dragon.
Wow.
Abi. Çok iyi.
Wow.
Arkaya bak.
Arka arka tekerlekteki detay çok iyi.
Ejderha abi.
Teker.
Adamlar artık ezilir.
Yeni yen.
Bu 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 bayağı iyi. Bu bayağı iyi, evet yan yan.
İşte çıksana abi.
<laughs>
Biraz. <chuckles>
Oğlum ne çıkacak? Bunlar emojileri falan zaten işte.
Nunchuck.
Mınçıka.
Ne yapıyor bakayım emoji?
Ya işte bu, bu hareketi, bu adamın e, imza hareketi bu.
Dolaştırıyor bir şeyleri.
Bu adamın imza şeyci, şey emojisi. En iyi kullananlardan birisi, hatta en iyisi diyebiliriz. Çok iyi. Bu ne? Bu normal hareketi, klasik hareketi gene.
Yumruk.
Evet. Onu vurduğu adam bayılıyor kanka. Bu şekilde. Göğüse.
Böyle bayıl.
Evet evet. Göğüse. Bak bir tane var. Hop bayıltıyor. Bitti. Güzel bu arada ya. Bruce Lee'yi de gayet güzel yapmışlar ve oyunumuza tabii ki bir de pandacık geliyor.
O ne lan?
Pandacık. Yeni yeni petçiğimiz bu da. Bruce Lee ile beraber gelecek Fighter Panda dediğimiz muhabbet. İyi yapmışlar ya. Ben beğendim.
Harbiden ha.
Abi gö abi göbeği Sasuke'nin göbeğine benzemiyor mu?
Kıyafet falan bayağı iyi.
Aynen aynen.
Bende göbek.
<laughs>
Aa, bu da çıkartıyor onu.
<chuckles>
Lol.
Evet çok iyi abi.
Bu da çıkartıyor.
Nunchuck iyi abi.
Tatlı ya.
Gerçekten güzel olmuş bu da. Ve oyunumuza yeni gelecek.
Bunun adı.
Aa, M on altı zaten gelecekti. Bu diğer daha önce gösterdiğimiz setin görünüş şekli diyeceğim de onlar daha gözükmüyor.
O premium
Bu nasıl bir famas lan?
Ne lan?
Abi.
Oy. Güzel ha.
Geliştirebilir mi?
Ne o normal.
Olabilirdi aslında abi.
Anormal.
U M
Aynen
Livikçiler,
P gibi.
olabilirdi bu arada.
Livikçiler ama çok kullanılan bir silah değil.
Bu ama scope açtığında bayağı iyi olur o.
Bu U M P değil, G otuz altı C. Oha, U M P, U M P zannettim.
Aa.
Harbi U M P.
İyi.
Zaten bu iskelet M on altıyı biliyorsunuz, daha önce de vardı.
Tekrardan mı geliyor?
Aynen aynen, tekrardan geliyor. Bunu söylemiştik zaten ya.
Bende yok bu arada.
Böyle bir maske cinsi. Bakalım burada çok da önemli şeyler var mı? Bir setçiğimiz böyle var. Normal. Normal bir set. Ehme. Tatlı krema seti diye geçiyor. Bir de böyle ayrıyetten e, tavşan dansçı e, setçiye de geliyor. Bilgi dahilinizde olsun. Bunlar hepsi önümüzdeki zamanlarda oyunumuza gelecek. Hamburger seti var lan.
Tam mavilik Big Bang, Big
Aa,
Mavi harbi
Mac abi.
çantaya bak nasıl değişiyor.
mavi seti.
Mac.
Çanta değişiyor. Burada chips oluyor.
Aa, bu, bu patatesten aynen.
Evet evet, güzel güzel güzel.
Big Mac.
Güzel yapmışlar ama en güzel olay şu. Şu. Şu çok iyi.
M dört. Çok iyi.
Çok iyi. Ölüm mesajıyla falan beraber bunlarla çok iyi.
Ha, bu arada adı ne?
Gerçekten on numara beş yıldız olaylar getirmişler ciddi anlamda. Şimdi biz iki dakika hemen bir girelim oyunumuza. Bir oyun bulmaya çalışacağız bu şekilde. Bize hızlı bir şekilde maça geçerken sizler de tabii ki güzel beğeneceklerinizi unutmayın diyorum arkadaşlar. Hızlıca maça görüşmek üzere. Let's go. Hazır mısın Sasuke? Arkadaşlar biz yemin ediyorum böyle iki saattir şeyi bekliyoruz. Yani oyun bulsun diye. Oyun bulsun, oyun bulsun. Hem bizi dışladılar, ırkçılık yaptılar şerefsizler.
Attılar yani bizi. Bilmeniz gereken çok önemli detaycıklar var. Bunları sizlere aktaracak burada. Ciddi anlamda beta'da da girdik denedik yok. Burada da girdik denedik yok. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kamuflajla atma olaycığı bu yeni modumuzda geliyor olması lazım. yüzde yüz gelecek diye düşünün. yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Geliyor geliyor.
Bu işte uçmadır, sıçmadır, şop açmadır, ebedir, nikahtır. Bu kamuflajdır. Kendini yukarıya atmadır. Bunlar gelecek arkadaşlar. yüzde doksan dokuz nokta dokuz gelecek. Gelmezse de birkaç gün içerisinde gelecek. Oyuna entegre edecekler. Ekstra oyun için büyük ihtimalle minik bir update olacaktır. Büyük bir update olmayacak. Yani büyük bir güncelleme olmayacak. Bilginiz olsun. Şimdi bu önümüzdeki gördüğünüz ekrana benim sizlere daha önce de bahsetmediğim, daha doğrusu sonradan eklenilen bir olay var bu. Dediğim gibi beta sunucusuna biz girdiğimiz zaman beta testleri orada sürekli bir şeyleri test ediyor. Ne iyi oldu, ne kötü oldu ya da ne ekleyelim diye. Bunu sonradan eklediler. Arkadaşlar şimdi anlatıyorum size. Ekranda zaten gördüğünüz olaylarda bir tanesi, bir yukarıdaki var, bir de alttaki var şu an gördüğünüz gibi. Ben hatta şöyle bir şey yapayım. Bu yukarıdaki olan haritada şu, ben daha önce beta'da oynadığım zaman da görmüştünüz zaten. Belli bir süresi var. Belli bir dakikası var. Belli bir süre dakika geçtikten sonra gene orası sizin için aktif oluyor. Siz oradan girip istediğinizi alabiliyorsunuz. Gene loot yapabileceğiniz bir alancık oluyor. Alttaki de direkt açık olanlar. Yani direkt atlayıp hem doğma kartını aldınız. Direkt o tekrardan canlanma kartını alıyorsunuz ve hem de orada işte oku alabiliyorsunuz. O hızlı hızlı koşan şeyi alıyorsunuz. Zaten onları göstereceğim ama en önemli detaya girip bu adamın burada bir tahta üzerinde baktığı bir kağıtçık var ve altında fark ettiyseniz e, bir haritada işaretlenme yerciği var. Sarı alan gibisi, kırmızı alanın bir değişi. Bu red zone falan değil arkadaşlar. Bu tamamıyla olay şu. Sizi birisi vurduğunda ya da işte bitirdiğinde, siz öldüğünüzde ve tekrar canlanacağınız zaman eğer sizi öldüren kişiyi bulmak istiyorsanız siz ona bir fight teklifi olur. Bir P K gibi düşünün bunu. Bir challenge yolluyorsunuz. Eğer o oyuncu bunu kabul ederse, yani sizi vuran oyuncu bunu kabul ederse onun haritadaki yerini görebiliyorsunuz. Karşı taraftan da zaten sağ üstte gözüktüğü gibi adam yakınınıza geldiğiniz, adam sizin olduğunuz bölgeye geldiğiniz zaman danger muhabbeti oluyor iki taraf içinde, ama adam dışarıdayken de target içinde hedef halinde kalıyor. Bilgi dahilinizde olsun. Bu ilk defa getirilmiş bir özellik. Bizim için çok önemli bir özellik.
İki tarafta görmüyor değil mi onu abi?
Ya iki tarafta nasıl görmüyor? İki tarafta görüyor oğlum. Adam zaten adamın olduğu alanı görüyor. Vurulan adam. O da işaret, o da onu kabul ettiğinden dolayı, tehlikede olduğundan dolayı görüyor adamın yaklaştığında.
Evet.
Anladın? Ve adamı kestiğinizde bir limiti var, bir süre limiti var galiba. Burada Kino bunu düzeltir ve ödül alıyormuşsun. Evet evet, güzel ödüller veriyor diyor sana burada.
Evet evet.
Ne ödülü veriyor onu tabii geldiği zaman adam akıllı görüyor. Zaten Spider-Man modcunu biliyorsunuz. Adam akıllı gidip böyle Spider-Man zamanından belli biz bu zıplamayı falan sevdiğimizden dolayı kanca misali oyunumuza tekrardan geldi bu. Bilgi dahiliniz olsun. Adam zaten burada e, gene atacak ki zaten ben bunu göstermiştim ama bu Spider-Man'cik'le istediğiniz yere atlayabiliyorsunuz. Gene işte bu havada tavaya atlamalar, işte havada sniper vuruşları, buna benzer bütün olaycıkları zaten göreceksinizdir.
Abi güzel ya.
Bilgi dahiliniz olsun, hemen buraları hızlı hızlı geçeceğim. Bir diğer yerimiz zaten atladığınız alan bu şekilde olacak. Bakın bu daha yeni atladığınızdaki süreli olan e, alan sıfır sıfır saniye süresi yazan şekli. Bir de haritada diğerleri var, altı dakikalık bir olay var. Zaten buradan çıkan ok yaylı, o bomba atan ok çok mükemmel derecede bir hasar bırakıyor.
Onun yanı sırasında bir diğer tarafında bu bir binek vardı. İki kişinin bindiği. Gene ben bunu zaten sizlere göstermiştim. Siz zaten buraya geldiğinizde bir dakika. Siz zaten buraya bak. Burada gördüğünüz gibi bir de Kung Fu'nun yumurtacığı var. Bu yumurtacığı da yediğiniz zaman hızlı bir şekilde enerjiniz ve hızlı bir şekilde canınız doluyor. Hızlı hızlı doluyor yani ve hızlı bir şekilde yiyorsunuz. Güzel olaylardan bir tanesi. Mod için aynen.
Yüzde yirmi.
Mod için özel olarak yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk onu da artık oynadığımız zaman göreceğiz. Ve zaten buraya geldiğinizde en önemlisi, en önemlisi yukarıda bak bu ok muhabbeti. Ok gerçekten çok iyi.
Oha.
Ok gerçekten ciddi anlamda çok iyi. Ee, okun bayağı uzağa atılabilitesi de çok güzel bir olay. Keşke zıplayarak falan da.
Ve hızlı atması abi.
Evet evet hızlı gitmesi de çok güzel bir olay. Adam zaten sağ altta o bineğini almış. O bineği de iki kişi zaten binebiliyorsunuz. Ve ciddi anlamda fazlasıyla hızlı bir olay var. Burst tuşla biz normalde turbo tuşu var diye düşünüyorduk. Beta'da turbo tuşu vardı çünkü. Burada turbo olayını kaldırdılar. Artık burst'lük bir olay. Çünkü çok hızlı gidiyor. Turbo ile baya baya hızlı gidiyor. Bunun bir benzini menzili yok. Bunun sadece canı var arkadaşlar. Anlatabildim mi? Şöyle de göstereyim zaten size. Altta zaten canını görüyorsunuz. Bunun sadece canı var. O yüzden bu turbo olayını kaldırıp burst eklemişler. Basıyorsun belli bir süre bekleme süresine giriyor. Bilgi dahiliniz olsun. Bak bastı mesela, hop. Hayvan gibi hızlı bir şekilde ilerliyor. Bam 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 hop tekrardan cooldown'a giriyor. Şarja giriyor daha doğrusu. Burada şarj süresine giriyor. Tekrardan düşüyor. Adamın max gittiği speed'i söyleyeyim size. Bastığı zaman yüz yirmi. yüz yirmi ile limitlemişler.
Oo.
yüz yirmi ile limitlemişler bu arada. Çünkü Buggy'yi Muggy'yi zaten çok rahat geçiyor. Bir de fark atıyordu. Çok iyi bir olay. Bu gerçekten çok iyi. Bir de buna iki kişi binme olayı çok güzel. Bir de adama vuramıyorsunuz. Bineğe vuruyorsunuz. Bineğin canını götürüyorsunuz. Bu çok fazlasıyla kullanılacak olaylardan bir tanesi olacak. Bilgi dahilinizde olsun. Baksana şurada bak bak bak.
Adam mermi yemiyor yani.
Zıplamaya bak. Binek hasar yiyor. Bak şurada zıplamaya bak. Bu bak zıplamaya bak. Zaten biz bunları sizlere göstermiştik. Ya şunu, şu olayı kullanma olayı çok güzel ya. Bu Spider-Man'cilik var ya. Mükemmel bir olay. Harbiden bu mükemmel bir olay. Bunun cooldown'un hızlı gelmesi de çok iyi bir özellik. Yani bununla Toki'lerde gene çok güzel fight'lar dönecek. Buna, bununla buna benzer ki zaten büyük ihtimalle yeni yere atladığınız zaman onun üstüne çıkıp bu Spider-Man'le baya baya pusan olacaktır. Var bizim bir Victor pusumuz var gibi. Victor Reis pusuculuğu yaparız.
Gelsin artık ya.
Oradan daha doğrusu bir Victor öldürdü, revenge atacağız ona. Challenge atacağız. Adam bize bir yerini göstersin, gidip onu direkt. Artık tamam ama yumruk yediğinizde adamın direkt intikam almak istiyorsanız hızlı bir şekilde ona gidebileceksiniz. Bak bak üstüne çıkılıyor mu? Denedi. Çıkılır kesin. Bu becerememiştir. Çıkılıyordur. Kesin çıkılıyordur bu arada bunun üstüne. Balon alırsın bunu. Balonu alırsın. Bam çıktın üstüne. Bitti. Bakayım nereye da çıkacak. Buraya çıktıysa buradan da üzerine denersin ya. Bak. Bunu patladı. Zaten bunların içinde güzel lootlar çıkıyor bu arada. Buna sıktığınız zaman o hediye paketini aşağı düşürüyorsun. Bunlardan üç dört tane oluyor zaten. Ha o tahta bak. O tahta o.
Ne tahtası?
Bak challenge tahtası. Gördün mü? Kullanmayacak ama o tahtayı. Bak görüyor musun? O tahta şurada. Şuradan adama challenge'ını, buradan adama challenge'ını atabiliyorsunuz arkadaşlar.
Doğru doğru doğru.
Dediğim gibi e, harbiden bunun bunun güncellemesi biraz uzun sürerdi ciddi anlamda. Biz bekledik, çok bekledik. Sabah saat artık dokuz olmuş, halen daha bekliyoruz. Ve halen daha video çekmem gerekiyor. O yüzden böyle bir olaycık yaptık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Artık şu mod gelsin de böyle bam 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 oynamak istiyorum. Yarın çok tatlı bir gameplay'cik gelecektir. Yeni setleri de isterseniz zaten. Yeni setle çok güzel bir gameplay'cik atmaya çalışacağım. Sizlere bilgi dahilinizde olsun. Yapmamızı istediğiniz şeyler de varsa bu modla ilgili, bunları lütfen yorumlara, fikirlerinizi, kafanızdaki olan planları yorumlara yazın ki biz de onlardan yararlanıp sizlere içerik üretmeye devam edelim diyorum. Onlara da içerik olarak sizlere sunmaya çalışalım. Yarın saat ikide Dünya Şampiyonası bilgi dahilinizde olsun. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek isterseniz o videocukları tıklayıp geçip onları da izleyebilirsiniz diyorum. Halen daha kanala abone değilseniz şurada tamamen ücretsiz bir şekilde tıklayıp kanala abone olabilirsiniz ve her video yüklediğimde anında bildirim alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye. Bye.